Kazanımlardan biri de fiziksel büyüklüklerin sınıflandırılması olacak arkadaşlar. İşte fizikte elde ettiğimiz e, bazı olaylarda, bazı büyüklüklerde biz birimle ifade ediyoruz biliyorsunuz ki. Yani mesela atıyorum kütleyi ifade ederken kilogram diyoruz. Ya da hızı ifade ederken metre bölü saniye diyoruz. İşte bu büyüklüklerin de sınıflandırılması var. Temel ve türetilmiş diye sınıflandırmamız lazım. ÖSYM'nin bakın kazanımlarda direkt istediği e, olay bu. Kısa muz dediğimizde tek başına ifade edilen, yanında başka herhangi bir e, birimin olmadığı büyüklükler temel büyüklüklerdir arkadaşlar. Kısa muzdur. Bakın S I'daki gösterimleri veya birimleri, bu da Standard International'dır. Yani uluslararası standartlarda sen bugün Almanya'ya bir e, makale yazacaksan orada mesela atıyorum kütleyle ilgili bir şey söyleyeceksen kilogram söylemen lazım. Ya da sıcaklıkla ilgili bir şey söylemek istiyorsan Kelvin söylemen lazım. Uluslararası yazışmalarda yani standartı sağlamak için, kafa karışıklığını gidermek için bazı birimler arkadaşlar S I birimle ifade edilir. İşte kütle kilogram, ışık şiddeti kandela, sıcaklık Kelvin, akım şiddeti amper, madde miktarı mol, uzunluk metre ve zaman da saniye ile ifade edilir. Yani saat denmez arkadaşlar, saniye cinsinden ifade edilir uluslararası standartlarda. Bunların birleşimiyle birden fazla, iki ya da daha fazla e, birimin bir araya gelmesiyle oluşan büyüklüklere de türetilmiş büyüklük diyoruz arkadaşlar. Mesela iki tane M bir araya gelip metrekareyi türetmiştir. Üç tane M bir araya gelerek metrekübü yani hacmi türetmiştir. M bölü S hızı, Newton işte kilogram metre bölü saniye kare bakın arkadaşlar. Yine kuvveti türetmiştir. Yine enerji de joule, Newton çarpı metredir. Bu da şunun yanına bir metre koyarsam bu da joule oluyor arkadaşlar. Sonuç olarak birden fazla temel büyüklüğün bir araya gelerek oluşturduğu birim sistemine de türetilmiş büyüklük diyoruz arkadaşlar. Fizik bilimine girişin bir diğer kazanımı da vektörel ve skaler büyüklük olarak ayırmak. Vektörel dediğince zaten karıştıracağınızı pek düşünmüyorum. Vektör bakın arkadaşlar. Yani yön. Temel farkı bu olacak. Yön olacak. Sadece sayı ve birimle ifade edersem. Mesela işte iki kilogram diyorsam bak sana ne diyorum? İşte iki kilogram dedim bak dikkat et şimdi. Ne var? Sayı ve birim var. İşte arkadaşlar sadece sayı ve birim varsa bu skaler büyüklük oluyor. Ancak mesela şöyle dedim. Doğu yönünde üç metre bölü saniye dedim mesela. Bakın ne yaptım? Hızı belirttim. Hem yön var, hem sayı var, hem de birim var. Bu da arkadaşlar hız yani vektör olacak. İşte yer değiştirme, konum, elektrik alan, manyetik alan, tork, kuvvet, ağırlık gibi e, ifadeler arkadaşlar vektörel büyüklüklerdir. Sürat, alınan yol, uzunluk, alan, hacim, ısı, öz kütle, iş bunlar da arkadaşlar yön belirtmediği için skaler büyüklüklere örnektir. Bakın buraya e, dikkat etmemiz gereken noktalarla ilgili hızı verebilirim. Şimdi hızla şurayı bir sileyim bir saniye. Bakın hız bizim için önemli gençler. Sen şimdi eğer artı yönde beş metre bölü saniye dersen bakın bir yönün var.
Ama sadece beş metre bölü saniye dersen yönün yok. Bakın beş metre bölü saniye artıya mı eksiye mi bilmiyoruz. Bu sürat oluyor arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Hız vektörel, sürat ise skalerdir. Bir dikkat etmemiz gereken e, konu da şu. Basınç kuvveti ve basınç kavramları arkadaşlar. Bakın sadece basınç derse bu skaler oluyor. Basınç kuvveti derse bu vektörel oluyor. Bunu da karıştırmayalım arkadaşlar.